Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte tek blok oynayacağız bugün. Tek blok modu indirdim. Böyle bir tek blok oynayalım. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Böyle bir video. Hemen geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ben geldim şimdi. Başlayalım artık. Bir çimen, iki çimen, üç çimen. Şöyle yapalım da. Allah koyun. Ay aşağı düşme. Gel. Aşağı düşmeni istemiyorum. Bak. Ay bak bak bak. Düşsene ama. Neyse arkadaşlar. Kıralım ya. Allah. Dayı ne oluyor? Şöyle bir ben şunun etrafını şöyle bir yapayım da. Sonra kaybetmeyelim. Ay koyun bak. Bir şuradan bir yeni bir blok daha alak da. Ona da bari altına koyayım. Bir buraya koyduk. Hadi bakalım, bir de oraya koyduk. İyi bakalım, bugün de bayram ettin ha. Ama Bedrock geldi. Gelişim geldi. Geliş. Tahta gelecek herhalde. on altı. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eee ne haber, nasılsın? M deme bana. Atarım seni aşağı. Bir yumruğuma bakarsın. Abi bu ne? İyidir, beleş bloğu severim. Kır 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 kır. Neyse bu sefer bu bölüm birazcık full kırma kırayım da ev yaparız. Bal kabağı çıktı. Yine bir tahta daha.
Ef. Abi bu arada en son şey videosu atmıştım. Allah. Şey videosu atmıştım. Ee, silah modu. Onun şey yani hangi mod olduğunu göstereyim mi falan. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Adayı biz güzel bir şekilde şöyle bir geliştirelim, genişletelim. Şu tahtaları çevirelim.
Olur. Hayallerin peşinden koşmak için biraz lazım.
Güzel arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım.
Altı Haziran. Ayrılıyoruz.
Ne yapacağız ki yahu? Abi balta yapalım, bir de gazma yapalım yani, hazırlık olsun. Kürek yapmadım, gerek duymadım. Belki gerek vardır ya. Neyse şimdi yapayım. Şimdi de hiç ağaç çıkmıyor ya. İnadına herhalde.
Tek şahidimizsiniz.
Oho. Bir dakika, iki dakika durdurmuştum. Şöyle ee, belki şey iki üç kere durdurup kapatmış olabilirim, kusura bakmayın. Ee, şimdi kürek yapmıştım. Şöyle bir kıralım şunları ya. Küreği elime alıyorum. Taş tahta çıkıyor. Şey elime alacağım şimdi. Alın işte. Bir sabit durmuyor ki. Level atladık. Ama yok ne level ya. Ne çıkmış içinden şöyle bir bakalım. kırk beş tane çimen çıkmış. Güzel. Ağaç ekelim. İyi, bir tane de sandığımızın olması bayağı işimize yaradı. Tam da bana sandık lazımdı. Şunu da şuraya koyayım. Adamımızı biraz daha büyütelim. Böyle şuraya doğru büyüteyim de şuraya mı ev yapsak, buraya mı? Buraya yapmak istiyorum ama ilk başta aklıma burası geldi. O yüzden burası.
Zaten daha yeterince tahtamız yok. Yeterince tahtamız olunca bir ev işine kalkış. Yala direkt giriyorum valla. Neyse hala taş çıkmıyor ya. Birazcık taş çıksa. Evet arkadaşlar, mekan değişikliği yaptım. Devam ki. Bomba kiliyorum. Şimdi hemen ev yapmak istiyorum. yedi dakika oldu bu arada. Bence bu kadar şey yeter. Şuradan itibaren bir şey yapayım da. Birazcık kalın olsun zaten evi de buraya yapacağımız için. Birazcık şöyle kalın olsun. Çünkü kocaman evi yapacağım buraya. Bu arada bu videoyu izleyen bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum. Tek bloğun birinci bölümü bu arada. Şunları da şöyle koyalım ya da şunu alalım. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Ağacı da şuraya ekelim. Şuraya ekelim ağacı. Neyse arkadaşlar. Videoyu iki dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, sekiz dakika oldu. Hatta dokuz oldu. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Karakterim buydu. Hani çok kötü ama böyle bir karakter yapmıştım en son, çok kötü olsa da yapacak bir şey yok. Yani koyayım bir git ya. Bak şimdi sana bir vuracağım şuradan. Bir arkadaşlar.
Neyse. Yapmayın gelip. Onun ikincisini çekeyim mi arkadaşlar? Gelecek de. Buraya bağlayayım ben de. O zaman her zamanki çıkışımızı yapalım mı? Bye bye.